Merhaba arkadaşlar, Bir Zamanlar Çukurova elli birinci bölüm fragmanı ile karşınızdayım. Bir Zamanlar Çukurova dizisini sevenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Sabahattin ve Züleyha dertleşirken yan odaya malzeme almaya giren Müjgan her şeyi duymuştur. Adnan'ın Yılmaz'ın oğlu olduğunu öğrenmek artık Züleyha'ya karşı önlenemez bir öfke yansıtmasına neden olacaktır. Müjgan bu sırla yaşamaya çalışırken Yaman Holding'in otuz beşinci kuruluş yıl dönümünde Züleyha, Demir ve Hünkar ile birlikte Çukurovalıları ağırlar ve gazeteler mutlu aile tablosundan boy boy fotoğraflarını yayınlar. Fekeli ve Hünkar'ın kıyılamayan nikahının dedikodusu halen Çukurova'da gündemin üst sıralarında yer alsa da iki taraf da konuyu tamamen kapatmıştır. Hünkar ve Demir'in arası düzelmemiş bile olsa iş için birlikte hareket etmek işlerine gelir. Büyük bir ihale için mal toplamaya başlarlar. Fekeli ve Yılmaz ise İtalyanlar ile bir ortaklık peşindedir. Bu ortaklıkla tüm Çukurova'nın sulama işini almayı planlarlar. Ancak Hatip'in Şermin vasıtasıyla öğrenip getirdiği bir bilgi Yılmaz ve Fekeli'ye büyük bir kazancın kapısını açar. Üstelik onlara açılan kapı Demir ve Hünkar'ın yüzüne kapanacaktır. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.